Düşebilir üzerine dikkat et. Çevrilir.
E, kapatma bir tane, kapatma. Açık kalması gerekiyor. Böyle şimdi olsun. İstersen burada ellerini yıkayabilirsin.
Biraz işlerden uğraşamadık. Yeni tut, yeni yeni toparlıyorum buraları.
Ay çok güzel.
Hı, ya buranın işi bitmez. Buranın işi bitmez.
Gördün mü Kineş? Mavi mavi gözleri var.
Buranın işi. Evet.
Samba.
Bak bunları sevebilirsin sen.
Ay çok güzel. Çok güzel olmuş.
Bunlar tırmalıyor mu?
Yok.
Şurası bizim verandaydı değil mi?
Buyurun gelin.
He, veranda.
Evet.
Veranda. Geç istersen.
Gel bakalım.
Gelin. Buranın son e, eski halinin videoları var.
Çok güzel olmuş.
Geç kızım. Güneş gel bebeğim. Bak bak.
O, oynasın kediyle gel. Tamam.
Evet.
Sakın gitme annem, tamam mı?
Ha, burası artık şey gibi olmuş.
Ev oldu burası.
Ya, yay, yayla evi gibi olmuş.
Çok güzel. Evet, ev olmuş.
Şimdi burada biz e, ilk başta şöyle yaptık. Bu iki tane pencereyi açarak
Bunu biz baştan düşündüktü de burayı açmadan tabii.
evet.
Böyle bir şey yapalım dedikti.
Evet. Evet.
Ondan sonra dedik ki kışla kış kışla başa çıkamayız.
Ya bu şey kattı. Yani farklı bir hava kattı buraya.
Evet. Çok güzel olmuş.
Farklı. İşte o yaşam şeyi oldu. Arka tarafta biraz dağınık, buyurun gelin. Şu banyoyu iyileştirdik biz.
Estağfurullah sizin. Hı.
Banyo çok kötüydü biliyorsun.
Evet. Bakın banyoyu güzel bir hale soktuk, yaşanabilecek bir şey.
Siz siz burayı burada bizim
On numara yapmışsınız gerçekten.
Burada çok uğraştık zeminde.
kot farkım vardı.
Ya zeminde e, burası bir kere şey olmuştu. Müthiş bir fare yuvası olmuştu.
Hmm.
Biz e, bir beton attık, betonu yedi fare.
Vay be.
Şeyde e, dışarıda göreceksiniz bunu. Eğer e, buralar alınmasaydı, aşağılarda pas izolasyonu yapmasaydık konteyner çürüyordu.
Hmm.
Buyurun gelin.
Güneş iyi misin?
Galiba kediyle oynuyor.
Buyurun.
Merak ediyor musun buraları?
Ay harika olmuş. Gerçekten ellerinize sağlık.
İyi, tamam, kedi Bu sene buraya ekledik. Misafir gelince bir de sigara içince burayı kışın şeyle kapatıyorduk, plexiyle.
Evet. Hı hı.
Çünkü çok sıcak oluyor içerisi.
Evet.
Yapıyordu ama misafir gelince bir de sigara içince bir sıkıntılar olmaya başladı.
Tabii tabii.
Ben bir de şey yapıyorum, fonksiyonel gıda uzmanıyım ben.
Hı hı. Ne güzel. Protein.
Seminerler falan verince on beş yirmi kişi toplanınca böyle
Hı.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
ayırdık burayı. Evet.
Bizim meşe ağacı içeride kalmış.
Tabii bir ağaç ağaca karşı çok Çok güzel.
İçeride kalmış ve çok güzel, otantik bir hava katmış içi.
Son derece bir şeyi var.
Evet.
Ee,
O meşe küçücüktü, hatırlarım yani.
siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben kırtasiye toptan yapıyorum.
Sadece toptan.
Hı.
Merkez nerede?
İstoç.
İstoç.
Bağcılar.
Güzel. Hanımefendi? Satma düşüncenizde e, amcanızdan ayrı mı istiyorsunuz yoksa onların bir hakkı vardır.
Yani isterse o alsın fark etmez. Bizim için burası artık olumsuz eziyet olmaya başladı.
Evet.
Bir de kullanmadık
Evet.
Yani bizim de bir tanıdığınız takılabilecek, güvenebilecek birileri varsa
Doğru, onu biz zaten başka söyledik. Fakat e, burada işte şöyle. Doğru. Şimdi şöyle.
Allah!
Korkmayın, korkmayın.
Kız açıldı sandım.
Otur yerine bakayım. Otur bakayım yerine. Otur yerine. Otur. Aferin sana.
Burası? Aa.
Şimdi hocam geçen sene biz buraya uğraştık.
Hmm.
İşte burayı yaparız diye bir savcı arkadaşımız var, hafta sonları geldiğinde işte kalır falan diye. Ama e, buna da şey yaptı, karıştı arkadaş. Ben razı değilim de o zaman işte yıkın falan dedi. Ben dedim yıkmam, siz dedim şikayet edeceksiniz, edin yıksınlar.
Güneş, burada camlar var hayatım, o yüzden dikkat et.
Yok yok yok, ona, ona zarar verecek bir şey yok şu an.
Ha, üstüne üstüne.
Ben, ben bakıyorum.
Ver bana, ben tutayım seni.
Bunun altında şeyler var. Kestane direk, kestane direkleri koyduk buraya.
Ama tutmam lazım. Hmm. İyi, dayanıklı.
yirmi beş ton, yirmi beş tonu taşır bu.
Kestaneye dayanıklı.
Hatta geçen şey görüyor musun?
Ama
Olmuş mu, tadı gelmiş mi?
kısmen. Gelmişken tadına
Ama siz de orada güzel e, doğal ürünlere ulaşabilirsiniz.
ulaşıyoruz. Orada meyve sıkıntısı yok.
Evet.
Anılarımızdan dolayı tadına bakalım dedik. Oo, harikasın. Bir tanesi.
Güzel mi? Bak tadına.
Dağdaki suya bakabildiniz mi?
Dağdaki suya baktım. Ee, borularını düzeltiyorduk. Borularını düzeltirken
Güzellik. Güzellik. Sen ne güzelsin ya. Güneş bacağını çekme anne. Baksana gözlerinin güzelliğine. Senin adın ne? Senin adın ne?
Onun adı ne?
Çok güzel gözleri Güneş, maşallah. Maşallah sana, maşallah sana.
Onun adı Güneş.
Maşallah, güzel kız.
Onun adı anne.
He.
Baksa. Al.
Ay sinek değil mi? Ay çok geldi, evet Nuri, haklısın. Baban da erik topluyor. Baban bahçesini özlemiş çocukluğundan kalma.
Herhalde.
Ağaçlara daldığı buralarda babanın çocukluğu geçmiş Güneş.
Herhalde yani.
Özledin mi evini?
Evet, peki.
Çekiyorum. Ay benim burada telefonum kırılmıştı en son. Hatırladın mı? Ay rüzgar bir triportumu bir uçurdu. Telefonum kırılmıştı burada en son. Şimdi e, Yıldırım'ın çocukken denize girdiği sahile geldik. Burası Kabakoz muydu aşkım? Kabakoz plajı. Beykoz, Kabakoz plajı. Anadolu Feneri.
Benim annem var ya, benim annem var, baba var ya. Ben, ben,
Oo, su çok güzel. Ama tabii ki de taşlı. Çocukken oynadığı kumsalda şimdi çocuğuyla birlikte oynuyor.
Fat- Fatma Baygın, Fiyakalı Osman Baygın.
Kimdir? Kimdir?
Yüksekten al. Gördün mü? İlk mezar.
Evet. Kimdir bunlar?
Bunlar babamın halası.
Öyle mi?
Hani arzu ediyoruz ya Fatma halaya benziyor.
Ha.
O hikaye.
Kayınpederimin halasının mezarlığıymış orası da.
Burada dedenin
Aa.
kaç kere yıkıldı kim bilir. Okul alanı da yeşil alana çevirmişler. Okul yok galiba ya.
Kumayla geldik buraya.
Çeşme de yok etmişler. Elimizi ayağımızı yıkarız burada. Aynen.
Ne kadar güzel cam sanat eviymiş burası. Anadolu Feneri Cam Sanat Evi. Sokakların güzelliğine bakar mısınız? Kaptanın yeri.
Ben burayı hiç görmemiştim ki.
Ayaklarımız kum içinde. Şimdi bir ayaklarımızı yıkayalım, sonra yolumuza devam edelim. Burası Beykoz Hamidi Evvel Camii'ymiş. Bakar mısınız şimdi pisliği göstermek istiyorum size. Yani böyle bir yerde, böyle bir camide bu pislik ve içerisi hem idrar hem de sigara kokuyor. Bakın. Bunu da Beykoz Belediyesi görsün. İstediğim için bu pisliği de çekmek istedim. Bakın. Görüyor musunuz pisliği? Yani böylesine güzel tarihi bir caminin pislik bir tuvaleti. Hep güzel şeyleri çekecek değiliz değil mi bu? Böyle şeyleri de çekelim ki görsünler, düzeltebilirlerse de düzeltsinler. Böylesine bir pislik ve burası da mescit.
Hayatımı karışmadım.
Yıldırımla güneş ayaklarını yıkıyorlar. Burası nasıl?
Çarpışıyor mu?
Bak burası da pislik içinde.
İyi.
Burası kısmen daha iyi. Vallahi erkekler tuvaleti daha iyi.
Kadın tuvalet.
Evet, bu caminin tuvaletini gösterdim biraz önce size. Ve şimdi en güzel manzaraya gidiyoruz. Direkt Beykoz ayaklarınızın altında olacak. Oo, güneş.
Beni böyle kaldırır mısın?
Hayır, hayır, asla kaldırılmaz. Çok tehlikeli.
Niye?
Çok tehlikeli, düşebiliriz. Gel. Elimi tut benim.
Sevilir miyim?
Burada ayağımı midye kesmişti.
Ya.
Mikrop, mikrop kapmıştı ayağım.
Çok güzel.
Hmm. Ormanın içinde kalmış, yıkılmıştır.
Orada çocuklar var.
Güneşe sahip çık.
Şuralarda bir yerde. Tamam.
Aa, elim gitti.
Şimdi de Fener'deyiz. <laughs>
Beğendim. Beğendim ben.
Muhteşem. Oh, şuralara bak. Harika bir manzara.
İnanılmaz bir manzara. İnanamıyorum. Harika.
Canavarın,
Harika bir manzaramız var.
canavarın böyle mi olurdu?
Evet, canavarlar buraya geliyormuş eskiden.
Abi içeri gezelim mi?
Gezelim mi? Ama hiçbir şey dokunmak yok. Bir dakika.
Ama,
Hiçbir dokunmuyor değil mi?
ama ben
Bak dokunmak yok dedik. Anlaştık. Olmaz.
Merhaba.
Gel.
Sakın elleme anneciğim, tamam mı?
Anne bu kokuyor.
Aa, güneş var burada. Güneş.
Çok sıcak buna burası. Gel.
Tamam, sen kızımı da al çık o zaman.
Gel hayatım. Gel baktık güneş.
Anne.
Hiçbir şey ellemiyorsun, hayır.
Gel. Çıkalım çünkü burası çok sıcak bize.
Ama bunları
Tamam bak.
Güneş mi onun adı? Güneş mi?
Evet, evet. Evet, onları gördüm.
Hadi tamam. Çok sıcak, bırak onu. Hadi. Ama anlaştık seninle.
bu neden?
Hmm.
Anlaştık.
Bir de şu siyah ve mavi göbeği sorun.
Gel buradakine bakalım. Buradakine bakalım.
iki yüz elli lira olur o da.
Ay, gökkuşağı falan var. Ne kadar bunlar?
Nakit olsa yüz elli olur.
Çok güzel hepsi.
Bunu kokuyor, kokuyor.
Sen biraz gözlerini dinlendirir misin? Benimle.
Anne orada bir şey olmaz.
Sen hala gözlerini dinlendirmedin mi? Biz, biz seninle on bir sene ne çalışmıştık?
Orada bir şey kokuyor. Ama bir şey kokuyor.
Ne kokuyor orada? Hiçbir şey kokmuyor.
Sakın kokuyor.
Hayır, orada öyle bir şey olma şansı yok.
Gerçekten kokuyor. Sadece asla.
Kulağımda.
Sadece adam.
Tamam. Bir şey koyayım ister misiniz diyecektim.
Yok yok yok.
Tamam. Diğer çiftini aldınız mı?
Hayır, çift mi bunlar? Ha, ben de o yüzden kaldırdım.
Çift. Ha, yok, çift.
Ha. Ha. Bak bir tane. Ben bir tane tak. Başka renk alabilirim herhalde.
Alabilirsiniz istediğiniz şekilde.
O zaman bir şeye ihtiyacım olacak. Evet. Ben şöyle yapayım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Ya kızımın sesini duyuyorum. Güneşin sesini duyuyorum. Bu anı da ölümsüzleştirelim.
Bu ne canım?
Anadolu Feneri tarihini yazan abimizmiş. Ali abi.
Ay çok iyi.
Hepsinde var ya.
Bir okuma efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Emeğinize sağlık.
Tamam hadi yemek yemiyoruz. Hadi gidelim.
Bu senin ne?
Bugün servis yokmuş.
O benim. Benim fotoğrafım. Be- benziyor mu?
Benzemiyor mu?
Bak şöyle durayım.
<laughs>
Aa,
Saçları çok güzel değil mi?
<laughs>
ben bunu anlatacağım.
Hayır hayır hayır, lütfen onu çizemeyiz.
Bir dakika, hayır, onunla yazı yazdı ki bize.
Yazdı, evet.
İmza attı. Hadi bay bay de diyelim.
İmzaladı sana hatıra.
Sen büyüdüğün zaman hatırlayacağım bunları. Bak bir seni hatırlayacağım.
Evet evet, videoya çekiyorum.
Ha.
YouTube kanalında paylaşacağız bunları.
Bak seni çekmeyeceğim Güneş.
Hı. Senin, senin Instagram'ını istersen söyle, eklesinler.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Güneş'in Instagram'ı var. Fethiye Güneşi.
Ekleriz. Fethi Güneşi.
Fethiye Güneşi.
Fethiye Güneşi.
Yanınızdaysa telefon.
Ekleyeyim ben onu. Hmm. İstanbul'da neredesiniz?
Fethiye'deyiz.
Fethiye'de misiniz? Orada ha?
Evet, orada yaşıyoruz.
Bugün İstanbul'a geldik üç beş günlüğüne.
O yüzden Fethiye Güneşi.
Öyle mi?
Bahçeye bakalım dedik. Aşağıda bizim bahçe var.
Ay çok güzel. Ay çok güzel.
Fethiye.
Fethiye Güneşi. Ben ekleyeyim isterseniz.
Evet.
Ben de e, sonra şeyden alıp eklerim.
Fethiye.
Fethiye Günesi.
<laughs> Oynuyor.
Güneşi.
<laughs>
Evet, çıktı.
Müzik de yok ama niye oynuyor?
Ama çok tatlı.
Güneşi.
<laughs>
Akıllı.
Tamam.
Takip et.